Merhaba arkadaşlar. Son kısımda ben anlatacağım size. İsterseniz sorumuza geçelim. Emel sekiz tane kuzeniyle öz çekim yapmaktadır. sekiz kuzenden her biri iki veya üç fotoğrafta görünmektedir. Her fotoğrafta beş kuzen bulunduğuna göre Emel en az kaç tane öz çekim yapmıştır? İsterseniz önce öncüllerimizi yazalım. Bizim öncüllerimiz olarak sekiz kuzen iki veya üç fotoğrafta olacak. Diğer öncülümüz her fotoğrafta beş kuzen olacak. Son öncülümüz ise en az sayıda öz çekim olacak. Her fotoğrafta beş kuzen olacağından ve öz çekimleri Emel çektiğinden dolayı Emel'in yanına dört kuzen daha ekleyeceğiz. Bizde söylediği öncülümüz olarak sekiz kuzen iki veya üç fotoğrafta olacak. Emel'in en az öz çekim sayısına ulaşması için sekiz kuzenin iki fotoğrafta olması lazım. Bunun için sekiz kuzeni dörderli olarak iki gruba ayırıyoruz. İlk grup olarak ilk başta Emel olacak ve ilk ayırdığımız dört kuzen. Bu bizim birinci öz çekimimiz. Daha sonra aynı grup, yani aynı dört kişi Emel'le birlikte, yani <clears throat> aynı grubumuz Emel'le birlikte bir öz çekim daha yapacak. Bu da bizim ikinci grubumuz. İkinci öz çekimimiz olacak. Daha sonra biz sekiz kuzeni iki gruba ayırdığımızdan dolayı ilk dört kişiden oluşan grup Emel'le birlikte iki öz çekim yaptı. İkinci grupta yine aynı şekilde benzer şekilde Emel'le iki öz çekim yapacak. Bu birinci öz çekimimiz, bu da ikinci öz çekimimiz. Emel'in ise toplamda yapmış olduğu öz çekim sayısı bir burada öz çekim yaptı. İkinci olarak burada, üçüncü olarak burada ve dördüncü olarak burada. Gördüğümüz üzere Emel en az sayıda öz çekimi dört tane öz çekim yaparak yapmıştır. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar şimdi yirmi yedinci sorumuza bakalım. Jale ve Vural her biri on beş tenekeden oluşan iki eş piramide top atarak vurdukları tenekelerin üzerinde yazılı olan sayıların toplamı kadar puan kazanıyor. Jale altı tane tenekeyi vurarak yirmi beş puan kazanmıştır. Şekle göre Vural'ın kazandığı puan kaçtır? Öncelikle arkadaşlar öncüllerimizi yazalım. Jale altı teneke vurarak yirmi beş puan almıştır.
İki, iki eş piramit vardır. Vural kaç puan kazanmıştır? Arkadaşlar bu soruyu çözerken iki tane piramitte olan ortak tenekelere bakacağız. Eğer ikisinde de yoksa Jale'nin kazandığı puana göre eklemeler yapacağız. İlk olarak Vural'ın tenekelerinden bakıyoruz. Vural'ın tenekelerinde iki tane üç numara bulunmaktadır. Ama Jale'nin tenekelerinde üç numara olmamaktadır. Bundan dolayı iki tane üç numara ekliyoruz. Daha sonra Vural'ın tenekelerinde iki numara olduğunu görüyoruz. Ama Jale'nin tenekelerinde iki numara yoktur. Bu neden? Çünkü Jale iki numaralı tenekeyi devirmiştir. Ondan dolayı iki numaralı tenekeyi de ekliyoruz. Daha sonra bakıyoruz. İkisinde de genel anlamda ortak tenekeler oluştuğu için şimdi biz Jale'nin kazandığı puandan yola çıkarak eklemeler yapacağız. Biz bir buraya sekiz numaralı tenekeyi eklersek bu tarafa da sekiz numaralı tenekeyi ekleyebiliriz. İkisinde de dört numaralı teneke ortak var. Ayrıca buraya dört numaralı bir teneke ekleyip aynı zamanda sağ tarafa da dört numaralı bir teneke ekleyebiliriz. Sol tarafta Jale'nin iki tane dokuz numaralı tenekesi olduğunu görüyoruz. Ama Vural'da bir tane dokuz numaralı teneke olduğu için Vural'ın tarafına bir numara dokuz numaralı tenekeyi ekliyoruz. Şimdi Jale'nin vurmuş olduğu tenekeler bunlar. Hesaplıyoruz. Eğer yirmi beşe ulaşmadıysa yirmi beşe ulaşmak için iki tarafa da aynı numaralı tenekeden ekliyoruz. dört, sekiz daha on iki, üç daha on beş, iki daha on yedi, üç daha yirmi. Jale şu an eklediğimiz tenekelerle yirmi puan, yirmi, Jale şu an eklediğimiz tenekeler ile yirmi puana ulaşmış gözüküyor. Bizim Jale'nin tarafına beş numaralı tenekeyi daha ekliyoruz. Jale'nin tarafına eklediğimiz için Vural'ın tarafına da ekliyoruz. Şimdi, şimdi tekrar hesaplayalım. beş, dört daha dokuz, sekiz daha on yedi, üç daha yirmi, iki daha yirmi iki, üç daha yirmi beş. Öncülümüzde yazdığımız gibi Jale iki, dört, altı teneke vurarak yirmi beş puana ulaşmıştır. İki tarafta da eş piramit oluşmuştur. Vural'a eklediğimiz tenekeler ise beş numaralı teneke, dokuz numaralı teneke, dört numaralı teneke ve sekiz numaralı tenekedir. Bize Vural, Vural bu tenekeleri düşürerek puan kazanmıştı. Bize Vural'ın kazandığı puan sorulduğu için düşürdüğü tenekeleri topluyoruz. beş artı dokuz artı dört artı sekiz topladığımız vakit cevabımız yirmi altı oluyor. D şıkkı işaretliyoruz. Arkadaşlar şimdi yirmi yedinci sorunun ikinci bir yolunu gösteriyorum ve daha kısa bir yolunu gösteriyorum. Jale'nin kalan tenekelerinin sayılarının toplamıyla düşürdüğü tenekelerin sayılarının toplamını ekleyeceğiz birbirinin üstüne. Şimdi ekleyelim. dokuz artı dört artı beş artı sekiz artı altı artı bir artı dokuz artı yedi artı altı. Bunların toplamı, toplamı elli beş ediyor. Jale yirmi beş puanlık tenekeyi de düşürmüştü. elli beş puan da şu an düşmemiş olarak var. Yani bu ikisini topluyoruz. elli beş artı yirmi beş sonucumuz seksen ediyor. Yani tüm tenekeler düşmeden önce, yani on beş teneke düşmeden önce üzerinde yazan sayıların toplamı seksen. Bu Jale'nin de. Şimdi Vural'a geçelim. Vural'ın tenekelerini toplayalım. bir artı dokuz artı yedi artı üç artı altı artı tekrar altı artı sekiz artı iki artı beş artı üç artı dört. Bunun sonucu ise elli dört. Şimdi toplam düşmeden önceki tenekelerin üzerinde yazan sayıların toplamı seksenmiş. Vural'ın kalan tenekelerin üzerindeki sayıların toplamı elli dörtmüş. Demek ki aradaki fark düşen tenekelerin üzerinde yazan sayıların toplamı. Aradaki farkı bulacak olursak seksenden elli dördü çıkarıyoruz ve sonucumuzu yirmi altı buluyoruz. Yani Vural'ın kazandığı puan yirmi altı, D şıkkı. yirmi sekizinci soruya bakacak olursak dijital bir saatin rakamları şekilde görüldüğü gibi en fazla yedi tane doğru parçasından oluşmuştur. Ancak bu saatin her basamağındaki iki doğru parçası çalışmamaktadır. Şu anda saat aşağıdaki gibi görünmektedir. Buna göre üç saat kırk beş dakika sonra saatin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olacaktır? Arkadaşlar bu soruda bir hata veya eksik var. Çünkü Ancak bu saatin her basamağındaki iki doğru parçası çalışmamaktadır öncülünü aldığımızda sorunun cevabı ve soru komple değişmektedir. Bundan dolayı bu öncülü göz önünde bulundurmayıp soru bulundurmayıp soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim bildiğimiz üzere bir gün yirmi dört saatten oluşmaktadır. Onun için bu saatin alacağı en büyük değer yirmi dört sıfır sıfırdır. Şimdi ilk baştaki rakama gelecek olursak. Burası sıfır olmaz çünkü ortada çizgi var. bir olmaz. iki olabilir. Ve ikiden başka büyük olamaz çünkü yirmi dört sıfır sıfır olabilirdi. Onun için biz burayı iki olarak alıyoruz. İkinci rakama gelecek olursak burası sıfır olmaz çünkü ortada çizgi var. bir olmaz. iki olmaz şuradaki çizgiden dolayı. üç olabilir. dört olamaz. beş olamaz çünkü en fazla yirmi dört olabiliyordu. Onun için burayı da üç olarak alıyoruz. Şimdi buraya gelecek olursak burası yine ortada çizgi olduğu için sıfır alamaz, bir alamaz, iki alamaz, üç alamaz, dört alabilir. dört yazabiliriz. Burası da alacağı tek bir değer var. Çünkü burasını tamamlarsak yedi alabilir. Bir çizgi çizerek yedi yapabiliriz. Onun için saatimiz bize yirmi üç kırk yediyi göstermektedir. yirmi üç kırk yedi. Bize de soruda diyor ki üç saat kırk beş dakika sonra sıfır üç kırk beşi eklersek biz arkadaşlar şıklara bakacağız. Diğer tarafa geçiyoruz. Yine üçü elde etmek için bu ikisi aynı olduğundan yani ikinci ile üçüncü olan basamaklar aynı olacak şekilleri bakıyoruz. Hangisinde aynı? Sadece B şıkkında aynı. Onu da şöyle yaparız. Buradan bir çizgi çekeriz. Şuradan bir ve iki çizgi çekeriz. Şuradan bir çizgi çekeriz. Şuradan da iki çizgi çekince gördüğünüz üzere sıfır üç otuz iki oluyor. Cevabımız B şıkkı. Şimdi yirmi dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Lale dört çarpı dört çarpı dört boyutlarında bir küpü bir çarpı bir çarpı bir boyutlarında otuz iki tane beyaz ve otuz iki tane siyah küp kullanarak oluşturuyor. Küçük küpleri büyük küpün yüzeyini olabildiğince çok beyaz olacak şekilde yerleştiriyor. Buna göre büyük küpün dış yüzeyinin kaçta kaçı beyazdır? Öncelikle öncülümüzü yazalım arkadaşlar. Buradaki öncülümüz otuz iki tane beyaz ve otuz iki tane siyah küp olması. otuz iki beyaz küp. Diğer öncülümüz ise en fazla büyük küpün en fazla yüzeyinin beyaz küple kaplaması.
Şimdi arkadaşlar şuradaki küpümüze bakalım. Biz beyaz küpü öyle bir şekilde yerleştirmeliyiz ki bizim en fazla büyük küpte en fazla yüzeyde olacak beyaz küp sayısına ulaşmamız için. Biz köşelere ilk başta beyaz küpleri yerleştirirsek üç tane şurada göreceğiniz üzere bir, iki, üç tane yüzeyde beyaz küp olacak. Küpte sekiz tane köşe olacağından sekiz tane köşelere beyaz küp yerleştiririz. sekiz beyaz küp. Ve bu beyaz küpün köşelere yerleştirdiğimiz için üç tane yüzü büyük küpün yüzeyinde olduğu için sekiz ile üçü çarpıyoruz. Bunun sonucu yirmi dört tane yüzeye değiyor. Daha sonra küpte üç tane, üç tane yüzeye bitirdiğimiz için ikili yüzeylere geçiyoruz. bir, iki, bir, iki. Burada gördüğünüz gibi her ayrıtta iki tane yerleştirebileceğimiz yer var. Bir küpte on iki ayrıt olduğu için on iki çarpı iki yirmi dört küp oluyor. yirmi dört küpün de iki yüzeyi olduğu için bunu iki ile çarpıyoruz. kırk sekiz tane yüz oluyor. Şimdi toplamda bizim yerleştirdiğimiz küp sayısı ne oldu? sekiz ilk başta yerleştirdik. Daha sonra yirmi dört ikinci sefer yerleştirdik. Bunu yazalım. İlk başta sekiz çarpı üç dedik. yirmi dört. Daha sonra on iki çarpı ikiden yirmi dört küp bulup bu küplerin de her birinin iki yüzü olduğu için de yirmi dört çarpı iki kırk sekiz yüz. Burada da yirmi dört yüzümüz vardı. Küpün bir kenarında on altı tane yüz vardır arkadaşlar. on altı tane yüz olduğu için ve bir küpün de altı tane yüzü olduğu için küpteki toplam yüz sayısı on altı çarpı altıdan doksan altı. Burada beyaz küpü yerleştirdiğimiz vakit bulduğumuz yüz sayısı da yirmi dört ile kırk sekizi topluyoruz.
yetmiş iki. Bize soruda ne diyor? Büyük küpün dış yüzeyinin kaçta kaçı beyazdır? Tamamı doksan altı. Paydamız doksan altı. Beyaz yüz sayısı da yetmiş iki olduğundan biz bunu sadeleştirdiğimiz vakit üç bölü dört sonucuna ulaşırız. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Son sorumuza bakalım. Zerrin'in iki tane makinesi vardır. Bir tanesi bir beyaz jetonu dört kırmızı jetonla değiştirirken diğeri bir kırmızı jetonu üç beyaz jetonla değiştirmektedir. Zerrin'in elinde dört beyaz jeton vardır. Tam olarak on bir kez değiş tokuş yaptıktan sonra elindeki jeton sayısı otuz bir olduğuna göre bu jetonlardan kaç tanesi kırmızıdır? Öncelikle öncüllerimize bakalım. Bir beyazı birinci makine, bir beyazı dört kırmızı jetona değiştirirken diğeri de bir kırmızıyı üç beyaza dönüştürmektedir. on bir değiş tokuş olmuştur. Elinde de Zerrin'in elinde Zerrin'de dört beyaz jeton vardır. Şimdi arkadaşlar beyaz jetonları yazalım. Bu birinci beyaz jeton, bu ikinci beyaz jeton, bu üçüncü beyaz jeton, bu da dördüncü beyaz jeton. Şimdi arkadaşlar birinci makineye koyduk. Bir beyaz jetonu bize dört adet kırmızı jeton verecektir. Yazalım. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde diğer beyaz jetonları da ikinci makineye, birinci makineye koyduğumuzda dört kırmızı jeton verecektir bize. Daha sonra arkadaşlar şu an elimizde beyaz jetonlar gitti. Kırmızı jetonlar olduğu için on altı tane kırmızı jeton vardır. Ama bizdeki öncül neydi? otuz bir tane, son durumda otuz bir tane jeton olacaktı elinde. Onun için kırmızı jetonları bu sefer beyaz jetona dönüştüreceğiz. Onun için de ikinci makineye koyuyoruz. İkinci makinede ne yapıyordu? Bir kırmızı jeton, üç beyaz. Şimdi arkadaşlar kırmızı jetonlarımızı ikinci makineye sokup bu sefer beyaz jetona dönüştüreceğiz. Bunu ikinci makineye koyduğumuz vakit üç beyaz jeton veriyor. Aynı şekilde burası da üç beyaz jeton. Burada aynı. Şimdi arkadaşlar bura artık kırmızı jetonlar beyaz jetona dönüştüğü için burayı kapatabiliriz. Burayı kapattığımızda üç, altı, dokuz, on iki tane beyaz jeton, on iki tane de kırmızı jetonumuz oluyor. Yani yirmi dört oluyor. Ama bizde soruda otuz bir tane B olduğunu söylüyor. Onun için biraz daha kırmızı jetonları ikinci makineye sokup beyaz jeton olarak dönüştüreceğiz. Burayı da üç beyaz jeton olarak dönüştürdük. Aynı şekilde burayı da üç beyaz jeton olarak dönüştürdük. Şimdi bakalım arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. iki tane de burada yirmi, dört tane burada yirmi dört, dört tane de burada yirmi sekiz. Hala eksiğimiz var. Onun için bu sefer de şuradaki, buradakini beyaz jetona dönüştürürsek yine eksiğimiz olacağı için bu sefer biz beyaz jetonlardan bir tanesini alıp birinci makineye koyup kırmızı jetona dönüştüreceğiz. Yani biz buradaki beyaz jetonu iki beyaz ve bir beyaz olarak parçalıyoruz. Buradaki bir beyaz jetonu da buradan dört kırmızı jeton olarak bölüyoruz. Birinci makineye koyup dört kırmızı jeton olarak yazdık. Şu... Şimdi sayacak olursak buradaki artık beyaz jetonumuz gitti. dört tane kırmızı jetonumuz var. iki tane de beyaz var. altı. Buradakini eledik. üç de burada dokuz. üç tane burada on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. iki tane burada yirmi üç. dört tane burada yirmi yedi. dört tane de burada otuz bir tane jeton elde etmiş olduk. Bize soruda ne diyor? Bu jetonlardan kaç tanesi kırmızıdır? dört tane kırmızı burada var. iki tane burada var. dört tane burada var. dört tane de burada var. Toplayacak olursak dört artı iki artı dört artı dört, on dört kırmızı jeton elde etmiş olduk. Cevabımız C şıkkı.